Bu şeyler de küçükler de güzel oluyor. Şey yapıyorsun. Güzel yıkıyorum. Ondan sonra haşlıyorum. Kabuğuyla yiyorsun sonra. Bayağı çıkıyor.
Biz onu elle yapmıyorduk ya, kürekle yapıyorduk.
Şöyle bir yumuşatıyorum. Galiba bitti. Baksana ya, tek bir yerden ne kadar patates aldım.
Çok fazla.
Ya az değil. Oo. Neyse. Bu kadar büyüklükte üretmiştim zaten de. Bu da iyi. Yani soyduktan sonra büyüğünde küçüğünde bir farkı yok lezzet olarak. Hmm. Hı. Hı. Kendimi ebe gibi hissediyorum.
Hı hı. Oo.
Çok güzel. Tam resimlik. Daha da var. Aslan avlamış gibi şey vereyim, poz vereyim.
<laughs>
Yani ilaç yok, gübre yok, hiçbir şey yok. Bir tek su.
Şu tuvaletimizi güzelleştirsek manzaramız daha güzelleşecek.
Oraya bir not koyarım. Neyse ki evin içinde de tuvalet var.
<laughs> Hı.
Toprağın içinde durduğu zaman işte kabuğu daha kalın oluyormuş da saklamaya daha uygun oluyormuş da.
Hı hı.
Bizim burada saklayacak kadar çok patatesimiz yok zaten. Taze taze tüketelim, bitsin gitsin. Yani bittikçe patatesimiz geleceğiz, toplayacağız. <clears throat> Yani bayağı kurumuş patates var. Şu ikisini de çıkarayım. Yalnız
Üstten geçsene.
birinci hasada göre patatesler daha iri. Çünkü birinci hasatta zaten çok daha erken ölmüş patatesleri toplamıştım. Aslında şöyle. Şimdi bu patates hasatının gösterdiği şeylerden bir tanesi de şu. Sonuçlardan bir tanesi de şu. Burada toprağın altında sarı kurtçuklar vardı. Ben bu toprağı işlerken. Yakaladığım zaman ben bunları öldürüyordum. Hatta resmini de çekmiştim, koymuştum. Şey yazmışlardı. Yani burada komşularımız söyledi, Facebook'ta arkadaşlar söyledi. İlaçlama yapmazsanız bir tane bile patates alamazsınız. Hepsini yerler bitirirler falan diye. Ama ben patateslerde bugüne kadar kurtlar tarafından yenmiş bir şey görmedim. Yani yendi.
Onları yemişler zaten.
Vallahi yediklerini hiç kalıntı bile bırakmamışlar o zaman. Ve diğerlerine hiç dokunmamışlar.
Temiz yemişler.
Çok temiz yemişler. Öyle bir şey olmuş herhalde. Ama burada hasat yaparken de kurtlarla da karşılaşmıyorum. Demek ki zaten benim bulduklarım azmış. Onlar da ölünce pek etkili olamadılar, yani çoğalamadılar falan filan. Ben bu toprağı işlerken bayağı ince eledim. Taşlarını falan, çöplerini falan çıkartırken karşılaştığım bütün kurtları da öldürdüğüm için o da bir etkili olmuş gözüküyor. Yani bak tertemiz. Yani tamam çok büyük değiller ama temizler. Gittikçe, yani hasat ettikçe sulama yüküm azalıyor. Mesela şu sıra 5 güne kadar üzerindeki bütün şeyler, bezelyeler toplanmış olacak. Hepsi kurumuş olacak. O sıradan kurtulmuş olacağım sulamaktan. O kadar ilkel bir şekilde suluyorum ki bayağı zamanımı alıyor ve yorucu oluyor. Çok bir şey çıkmadı galiba ya. Her yerde aynı verim olmuyor. Çünkü buranın toprağı şuranın toprağından daha yoksul olabilir.
Daha derinde olabilir mi?
Daha derinde bence yok. Çünkü sert bir toprak yapısı başlıyor. Aa, bulduk lan. Bak, buyur. Üzerine Ani yazalım. Sen ye.
Merhaba.
Hı?
Ayçiçeğe merhaba dedim.
Hı. Evet, bu da zaten küsmüştü, benimle ilgilenmiyordu.
Şu ana kadar bir önceki hasattan daha iri patates aldım mı? Belki biraz daha büyük, belki bir iki tane almış olabilirim. Ama böyle kocaman bir tane çıkmadı.
Bak burada dışarıda olanlar var.
Hı hı.
Şurada.
Geleceğim şimdi.
Onun dibinde de var.
Bu mu?
Hı hı.
Zaten normalde patatesi böyle yükseltiyorlar. Onunla uğraşamadım. Hı hı. Tatlı bir görüntü değil mi? Ama diğer şeylerde biraz tükettikten sonra toplarız.